Herkese tekrardan selam. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre. Bu videoda sizlere bayram alışverişi vlog videosu çekiyorum. Bu videoyu benden çok istediniz. Geçen sene de bu şekilde e, yayınlamıştım. Geldik böyle gezmeye, alışveriş yapmaya dedim ve ben sizlere vloglamıyorum. Hem bayram olduğu için alınacak işte kıyafetlerim vesaire var. Birlikte böyle mağazaları dolaşmış oluruz. Hem Emir de yanımda arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Emir ya. Şimdi ilk olarak ben Nike'a geçeceğim. Orada zaten e, kıyafet bulursam, denersem sizlere e, çekeceğim. O zaman alışveriş vlog başlasın. Evet, şimdi bu iki parçayı deneyeceğim. Ee, şu arkadakini zaten kesin alırım. Bu siyah olan çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bunu da beğendim. Ee, bir üstünde hani güzel durursa bunların ikisini de alacağım. Ee, o zaman deniyoruz. Şimdi bu siviti denedim. Ee, böyle arkaya doğru uzanan bir yapısı var. Şimdi ben anneme de göstereceğim bunu. Renk falan e, çok tatlı oldu, yakıştı. Ee, anneme de bir göstereceğim. Başkasından tavsiye almadan bir şeyi asla alamam. Evet, şimdi siyah olanı da giydim ve siyah olanı aşırı beğendim. Tam istediğim gibi oldu. Siyah olan gerçekten tam istediğim gibi oldu. Şöyle gördünüz zaten. Burası biraz böyle hologramlı bir şey. Siyah olanı kesin alıyorum ama diğerini de e, bilmiyorum yani. Onu da alırım herhalde. Bunun rengi çok tatlı. Renginden dolayı vazgeçemiyorum. Bunun yapısı da çok güzel oldu. E, siyah zaten seviyorum. Bakacağım. İki dakika çirkinleşmesem olmayacak. Çok güzel değil mi rengi ya? Ben bayıldım. Şimdi altımı denedim. Bu şekilde oldu. E, beli sıkmalı olması güzel. Tabii üstündekini siz benim turuncu olarak değil de böyle beyaz ya da siyah olarak düşünün. Çünkü turuncu böyle olmuyorlar. Şu an bunların ikisini denedim ve aşırı güzel oldu. Altındaki çok rahat. Fakat belden tabii ki bol oldu. Bütün her şeyin beli bol oluyor. Belim bayağı ince olduğu için. Ama çok tatlı duruyor bence, ne bileyim. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi üstüne ceketi de giydim ve çok güzel oldu gerçekten. Bayıldım şu anda ve anneme de göstereceğim. Arkadaşlar genel bir indirim var. Ben de bu şekilde bot buldum. Ve giydim zaten, sizler de gördünüz.
Emir için Toy Shop'a geldik arkadaşlar. Her defasında girmezsek olmaz. Master Trunks istiyormuş.
Arkadaşlar şuna bakın.
<laughs> Bayağı büyük bir gemiymiş. Bir daha demin bir tane oyuncak gördük. Ben Emir yerinde olsam yemem içmem para biriktirip oyuncağı alırım değil mi? Çok güzel. Bu şekilde sporda giymek için bir e, spor üstü buldum. E, şimdi bunu deneyeceğim kabine gelip. Evet, şimdi üstümü denedim. Bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Benim tam istediğim gibi oldu. Yani çok güzel bir spor kıyafeti. Böyle gerçekten bayağı iyi kumaşı falan. <laughs> Alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, alışverişimi yaptım. Zaten sizlere de gösterdim. Eve gidince belki toplu olarak da gösteririm. Artık ayarlıyoruz o kısmını. Şimdi ise kırk bir A M'ye gideceğiz. Oradan da yine sizlere vloglayacağım. Bu arada her yer e, şey bayram geldiği için çok kalabalık. Bu yüzden her girdiğim yerde kasada bayağı bir bekliyorum falan. Bayağı vakit kaybı oldu. Yeto yeto.
Gidelim babamın yanına. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Vlogu tamamladık. Kral YouTuber işini halletti.
Vlog bitmedi Emir.
Gene e, alacağını aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kırk bir burada A M'ye geldik. Buradan da yine böyle işte kıyafet vesaire bakacağım. Yine sizlere de çekeceğim. O zaman hadi e, geçelim A M'ye.
Nereden buldun? Nerede?
Arkadaşlar Adidas'ta çok güzel. Yani tam istediğim spor çantasını buldum. Çok beğendim. Zaten sizlere gösterdim. Ama şey sanırım fotoğraf çektim. Onu ben e, görsele koymuş olurum. Çok güzeldi. Neden derseniz hani küçük daha uyumlu oluyor. Yani büyük çanta kaba duruyor. İlla çıkacak. İlla çıkacak. <laughs> O yüzden küçük çanta bayağıdır arıyordum ve
Yani ünlü olmaya çalışıyoruz arkadaşlar yani. Benim için ee, Ecre Ay kralına bir abone olun yani. Şu şu güzel kızı görün, şu vloglarını görün arkadaşlar.
abone olmayı. <laughs> Emir ya. <laughs> Görün vloglarım.
Süpersin.
Şimdi e, yemek yiyeceğiz. E, sıradayız. Yani ben değilim de annemler. <laughs> Bu arada Instagram hesabımı eğer takip etmiyorsanız şu tarafa koyuyorum. ecre nokta ay. Lütfen oradan da takip edin. Çünkü orada e, sürekli aktifim. Bugün de bayağı bir story attım. Beni yakından takip etmek isterseniz oraya da gelebilirsiniz.
Selam arkadaşlar. Ee, ablamdan gizli telefonu aldım arkadaşlar. Ee, manzaramız çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi ee, çok güzel arkadaşlar. Hatta size manzarayı göstereyim. Ablam geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle havuz. Gördüğünüz üzere çok güzel manzara değil mi arkadaşlar?
Selam. Şimdi ben bu şekilde bir yağmurluk tarzı bir şey denedim ama çok büyük geldi ve küçüğü de yok. Ama rengine çok bayıldım. Yeşil rengi çok tatlı oldu. Şimdi Koton'dayız ve bu şekilde bir ceket denedim ve çok tatlı oldu. Şunun rengine bakar mısınız? Bakın bu şekilde oldu. Ben pantolon denedim ve pantolon süper oldu ya. O kadar çok hoşuma gitti ki benim. Yani yine bel, belden biraz yapılması lazım. Çok güzel. Şimdi annem bu şekilde bir şey beğenmiş. Benim de hoşuma gitti. Bunu da deneyeceğim ama altındakiyle uymuyor ama yine de bir deneyeceğim. Bunu da farklı parçalarla kombinleyebilirim eğer güzel olursa. Ama bu mediummuş. Small mu? Şimdi ben üstümü de denedim. Üstüm de bu şekilde oldu. Üstüm de güzel ama hani altındakiyle uyumlu değiller. Zaten bir parça olarak düşünmüyoruz. Ama ben çok beğendim yani ikisini de ayrı olarak düşündüğümüz zaman. Özellikle pantolona bayıldım yani.
Artık A V M'yi de kapattığımıza göre gidebiliriz. <laughs> Ailem beni mağazalardan almaya çalışıyordur. Allah'ım yiyeceğim ya. Ürünleri denerken çekmeyi unuttum ama şu an alıyorum arkadaşlar. Bakın elimde bu şekilde bir yüzük takım var. Bir de e, bu şekilde bir e, altından.
Ece çok tatlışmış.
Bakalım. Aynen çok tatlıymış. Her kombinle olur. Bir de elimde bu şekilde altın rengi bir kolye var. Ben altın rengini tercih etmek istiyorum bu sefer.
Ben bunu da beğendim.
Annem <laughs> gerçekten güzelmiş, baksana bunlar parlıyor.
Çok güzel.
Çok güzeller. Hı, bakın.
Fiyatını da çekelim de.
Aynen doksan beş T L almak isteyenler için. Deniz kabuğundayız bu arada. Bakalım böyle bir sürü var. Bunlar bu arada kararmaz çelik. O yüzden fiyatları bu şekilde. Bakın zincir desenler. Hepsi benim çok hoşuma gidiyor.
Hangisi?
Çok hoşuma gitti benim bu e, kolye ve yüzükler. Arkadaşlar şu anda ben bileklik deniyorum ve bu şekilde zincir modelli kelepçe daha doğrusu buldum.
Bak bir tane de bu var anne.
Onu da deneyeyim bir.
Bir saniye.
Biraz şuradan şöyle açılıyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şu an elimde iki çeşit var. Ama ben sade olandan yanayım. Taşlı olan pek hoşuma gitmedi. Bu şekilde buradan bakıyoruz şu anda. Bunlar zaten biliyorsunuz yani beni takip edenler biliyordur. Şunu ve neredeydi şu, şunu, bunlar benimkiler arkadaşlar ve hiçbir zaman <laughs> çıkarmıyorum.
Şunu alabilirim. Temassız geçebiliriz.
Arkadaşlar ben bayram için bunu alıyorum. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim, sıfır dokuz topaz almak isteyenler için. Selam arkadaşlar, şimdi ben aldığım her şeyi size göstermek istiyorum. Şu an burada çantam, işte botum, ee, bir de Defacto'dan aldığım kısa kollu yok. Onları <laughs> yerleştirdiğim için tekrardan çıkartmadım. Ama hani genel olarak ürünlerimi göstermek istiyorum tekrardan. Nike'dan bu şekilde bir sivit almıştım. Ondan sonra Koton'dan e, bir ceket aldım. Çok e, içime sindi gerçekten, tam yazlık bir e, ceket. Ve bu şekilde bir pantolon aldım.
Onu da hemen şöyle sizlere göstereyim. Bunu sanırım üstümde görmemiştiniz. Bu şekilde bir pantolon. Bunlar bu şekilde bir takım yapmıştım. Bunların ikisini. Bu arada pijamalarımı giydim. Bu şekilde bir e, Maybelline'in Lifter Gloss'unu aldım. E, sıfır dokuz numara. Ben bundan çok memnunum. Bayağı doğal duruyor. E, ondan sonra bu şekilde bir e, kotondan üst aldım. E, ihtiyaçlarım birikmişti. O yüzden hani böyle bu videoda sadece hani bayram odaklı bir alışveriş yapmadım. Genel olarak e, neyi beğendiysem onu aldım diyebiliriz. Bu şekilde. <coughs> Bu üst. Bu arada hasta oldum arkadaşlar. Sesim kötü geliyordu. Ondan sonra şöyle hemen bu tarafa geçelim. Bu ceketli takımı zaten çokça üzerimde gö- göstermiştim sizlere kabindeyken. Ve onun altındaki kumaş e, pantolon İspanyol. Bu gerçekten o kadar rahat ki tight gibi yani. Buraya geldiğimizde ise biraz böyle takı toka süslenme işleri diyebiliriz. Ben yine gümüşten vazgeçemedim. Bir ara sarı almayı da düşünüyordum <laughs> ama vazgeçemedim. Bu şekilde bir yüzük seti aldım. Ondan sonra bu şekilde kararmaz çelikten olan bir bileklik aldım. Ben zaten bu şekilde kelepçe olan bilekliklere bayılıyorum. Beni takip edenler biliyordur. Ondan sonra yine kararmaz çelik olan bu şekilde bir kolye aldım. Bu da yine benim <laughs> tarzımda olan bir şey. Kararmaz çelik alıyorum ki uzun süreli kullanabileyim. Diğer türlü hani gitmiyor yani, gerçekten parfüm sıkıyorum bir şey oluyor falan. Ondan sonra bu şekilde Promani'nin tırnak eti e, törpüsü aldım yani. O şekilde bir tırnak bakımı diyeyim ben size. O da bu şekilde. Ondan sonra indirimdeyken gördüm. Bunları gratisten aldım, şunların ikisini. Tırnak eti bakım yağı kırk iki T L'den on sekiz T L'ye düşmüş. Ben de bayağıdır istiyordum. Dedim neden almıyorum. Hem denerim, e, nasıl bir ürün olduğuna bakarım. Ay sesim çok kötü. Genel olarak yaptığım alışveriş bu şekilde. Eksik olan parçalar var sizlere bahsettiğim gibi. Ama siz zaten videoda gördünüz neleri alıp almadığımı.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izleyenler de yorumlara şu emojiyi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.